Niye söylüyorsun oğlum? Ya öyle bir şey ya. Onda videoda zaten atsam vallahi bir şey anlamayacağınız. Kur'an çarpsa sesi
He.
Tamam gel.
kaydetmemiş.
Ver düzeltirim. Bende bir sürü program var abi.
Vallahi yok. Allah kitap çarpsın yok.
Ya sana ne ya? İşin gücün yok mu senin?
Videoyu da sildim. Vallahi oğlum.
İşsiz adam ya.
Hatta belki şu an abdest ağzımla duruyorumdur.
Allah Allah.
Bilmiyorum abdesti bozdum bozdum mu vallahi sildim bile videoyu. Ses kaydetmemiş.
İnanma, inanmam Burak abi.
Zaten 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 bir şey de yoktu.
Ya babacığım bu olsa ne fark eder ya?
Dikkat. <laughs>
Pice bak ya, şart koşuyor ya. Yemin etmiş de konuşmaz mı? Siktir git lan. Atın la şunu parti.
Şimdi dur. Ahmet sen sıyırdık.
Ha.
Sen hiçbir şey yoktu.
Ben en son böyle...
Şimdi dur. Şimdi o şeye gelelim. Şopa gelelim.
He, geldim.
Madem öyle.
Oo.
Öz özen
He.
<laughs>
kaşındı. Özen kaşındı.
Yo, yo, ben, yok, ben istemiyorum.
Ağlama. Ağla. Al şu emziği ağzına. Ağlama. Emziğini al ağzına, emziğini.
<laughs> Ben istemiyorum.
Yo. Yo istemiyorum.
<laughs>
Şimdi Ahmet dur şopa gel. Şopa gel hep beraber.
Yok çünkü
Tabii dur.
Geldim abi.
yok yok istemiyorum oğlum, istemiyorum.
Tabii dur dur. Şopa tabii yok tabii.
Videoda videoda biz bir şey anlamadık yani, hani açıkta bir şey yok, sadece ses kaydı yok diyorsun amına koyayım. Ne anladık biz bundan? SEYUF haksız mıyım?
Videoyu da sildim. Vallahi silmeseydim atardım. Tamam oğlum bana güvenmiyor musun?
Yani.
Öyle bir şey olsa dur.
Ha şimdi bir de sildim diye bak. Bak sildim diye bir de.
Kur'an çarpsın. Oğlum Kur'an çarpsın diyorum. İnanmıyorum ya.
E
Namaz yapma
Tamam niye
Namaz
anlat o zaman.
oğlum.
kılıyorum.
ateşliyorsun?
E
Niye ateşliyorsun?
Allah Allah.
anlat o zaman.
Bir dur. Pislik pislik
<laughs>
Anlat o zaman.
olsun.
Namaz kılıyorum diye piçe bak.
Tamam anlatıyorum ya bir şey yok oğlum.
Anla an
<laughs> Orası çocuğu dini alet etme bu işlere.
O
<laughs> Namaz kılıyorum diye. Dinin arkasına yaslanma piç. Bundan bir ay önce alkol içiyordum.
Küfür etme bak oğlum bak. Bak.
Orospu
Alkol gene
a, a,
çocuğu.
içerim. O ayrı. O ayrı alkol gene içerim.
konuyu biliyorsun, anlat o zaman. Videoya gerek yok, anlat.
Konu, konu, konu hiçbir şey yok. Konu da Ahmet'in
Tamam o zaman hiçbir şey yoksa videoda da bir şey, şey ses kaydında da bir şey yok.
Hayır, hayır, hayır.
ne bir yok zaten.
Shop'ta
Yok zaten.
Hayır, hayır.
tamam,
Zaten yok.
Söyleyemez baba.
shop'ta da bir
Babacım söyleyemez. Babacım bu
yok,
Sen bir sus oğlum zaten bir şey yok.
karı kim?
söyleyemez. Yok söyleyemez.
<laughs> Bak ya bu
Ben istemiyorum.
şopa gelecek. Ne demek söyleyemez? Ahmet'inkini söyledim oğlum.
Bir şey söylemedin oğlum.
Zorladın zorladın.
Tamam.
SEYUF bir şey dedi mi?
Aha, Ahmet sen de desene. Dur. Dur Ahmet sen de desene.
SEYUF bir şey dedi mi?
Ahmet sen ben de küsüyorum desene lan. Söylemezsek ben de küsüyorum de.
He?
Ben özel küsmesin diye açıkladım ben.
Benim sikimde olmaz baba. Küserse siktirsin gitsin.
<laughs>
<laughs> Başka özen mi yok amına koyayım koca dünyada?
Yok yok anlamadı daha dur bir. Bir sus sus sus. Sus anlamadı. Tamam ben söyledim şimdi.
Ben ona değer
O, o, o iş senin
Yok oğlum,
verdim, saydım, sevdim,
senin tamam.
sen hiçbir şey söylemedin.
dostluğumu sundum.
Aha söylüyorum hiçbir şey yok videoda oğlum. Sizle bizle hiç böyle alakası yok. Biz iki gır gır yapak diye o beraber hatta haberli video çekilmiş bir video oğlum. Sizin böyle yapacağınızı bildiğim için. Şimdi gelelim şopa.
Evet.
Ahmet de ki açıklamazsan de küserim çıkarım de.
Tamam. Açıklamazsan bir daha konuşma. Siktir olur gidelim.
Şimdi gel şopa
Siktir git o
Yeni dostlar buluruz.
gel baba.
zaman. Siktir git o zaman.
Şopa gel baba.
Gideceğim zaten. Dur açıklansın gideceğim.
Çok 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 da sikimizdeydi
Şopa gel.
Geldim.
yani.
Şopa gel. Şimdi o sakızlı karının üstüne bir gel.
Geldim. Geldim.
Dikkatlice bir bak.
<laughs>
Masif'e bak.
<laughs> Sevgili.
<laughs> Olayın başını anlat ama.
Olayın başı nasıldı lan? Olayın başı nasıldı ki hatırlamıyorum ki ben onu unuttum onu. Benim onu duyduktan sonra ipim çekildi.
Baktım.
Tamam, o karıyı unutma. Ya yarın açıklayayım.
Tamam.
Yok yarın değil. Bir iki hafta, bir iki hafta bunu bir düşün. Bunlara da bir iki hafta mühlet ara dedik.
Aynen.
İki hafta bir düşün. Her gün gel bir sor.
Bunu mu düşüneyim?
Bunu bir düşün. Bu resim üstünde bir düşün.
Ya onu rüyanda gör, onu rüyanda bir gör amına koyayım.
Bir, bir düşün. Hangi pozisyonda gelecek bu karı senin rüyana merak ettim.
Tamam kanka.
Değil mi? Bunu bir düşün.
Tamam.
Seyitçim o belgeniz duruyor mu kardeşim?
<laughs> Duruyor maalesef. <laughs>
Duruyor mu? Tamam. <laughs> Tamam.
Şey, babuş ama pozisyonları sakın unutma, tamam mı? Anlatırsın bize birebir.
Ayda. Ayda. Özen iyice bu, Seyf bunları kaydet bak, bunlar olaylar açık aydınlığa kavuştuğu zaman iyice delil olarak yüzünü yüzünü vuracağım.
Video atarak değil, bir ses ata ses olarak atarım bu sefer.
Ses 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 yeter. Ses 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 yeter zaten. O zaman Ahmet diyecek ki bütün dostlarım yalanmış. Bir de benim arkamdan konuşuyordun piç. Sen oysa ki tek dostun benmişim bu hayatta.
Niye ben ben benim de? Al ben bir şey yapmadım ki Ahmet abi.
Bas.
Sen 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 sen, sen zaten ortalığı karıştıran sensin küçük bir.
<laughs> Ama siz istiyorsunuz.
<laughs> Ortalığı karıştıran sensin öyle.
Yılan. Küçük yılan.
Tamam da siz istiyorsunuz.
Bu yılan bu bak bak. Tamam tamam da bak bu ne yapıyor biliyor musun? Ortalığa bir laf atıyor.
Çok büyük bir yılan.
Bak bak teşvik ediyor insanları, teşvik ediyor.
Aynen.
Kimse farkında değil. Bugün Özen iyi yakaladı.
Amerika bile bu kadar teşvik paketi açıklamamıştı
Ya nasıl yakaladım ama
Oğlum a-
bunun yanında.
babuş? Dün.
he, Amerika bile değil oğlum, ne olacak işte Amerika'nın ekmeğini yiye, gavurun ekmeğini yiye, gavurun kılıcını sallıyor.
Dün yakaladım bunu.
Bu da teşvik paketçisi oldu piç.
E siz söylüyorsunuz.
Bu te, bu bu piç var ya bu piç. Bak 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 şimdi siz siz söylüyorsunuz he.
Dün nasıl yakaladım ama? Dün, dün nasıl yakaladım babuş?
Siz söylüyorsunuz işin içinden sıyrılıyor. Ahmet oradan Kırıkkale diye resim atıyor. Ahmet abi eve mi gidiyor?
<laughs>
He he.
<laughs>
Bak bak sırtıyım.
He? Ya güldüreceğim ben seni. Sen de suyun kaynıyor haberin olsun.
Hadi bu piç
Ama siz
İş, iş, işin bitti mi?
diyor. Öbürü de öbürü de diyor.
Yok oğlum, ben işim bitti mi diye yani mesaj attı ya.
Ne?
Az piç değilsin dedim sen de orada.
Ne?
Yok be, iş bitti mi diye.
Kime?
Seyfa. Gruba bakmıyorsun mu oğlum?
He. Bakıyor. Biri de ya Özel sen çok mu hırlısın?
E.
<laughs> Şimdi Özen oynuyor bak gene.
At siki.
<laughs> Şimdi gene.